Biesa T V ekranlarından hepinize merhabalar değerli izleyenler. Bizler yine bugün Bursa'nın en nadide semtlerinden biri olan şu anda Cumhuriyet Caddesi'nden gerçekleştireceğiz programımızı. Gördüğünüz üzere tarihi tramvayda az sonra belki de bizler de yolculuk edeceğiz ve vatandaşa da çok güzel sorular hazırladık. Bakalım doğayla iç içe yaşamak isterler mi? Gelin hep birlikte görelim. Sevdiniz mi Bursa'yı, yeşilini?
Bursa'yı daha önceden de çok uzun yıllardır gelip giderim. Çok güzel bir şehrimiz, hem de çok kadim bir şehrimiz. Tarihi eserlerle dolu.
Yeşil Bursa diye geçer.
Yemyeşil kaplıcaları var.
Bir de hobi bahçelerimiz var. Duydunuz mu?
O bir bahçelerinizi duydum ama görmedim. Gitmek isterim. Burada dediğim gibi kızım var. Torunlarla birlikte orayı da gidip ziyaret edeceğim.
Hatay'da var mıydı peki, duydunuz mu?
Eee, Hatay'da hobi bahçeleri değil ama zaten Hatay'da, eee, köyler çok merkeze yakın. Yani insanların böyle beş dakika mesafede bile kaçabileceği, eee, köyler var ve genellikle insanlar, hani, köylerle bağlantılı ve deniz kenarı bir şehir olduğu için İskenderun çok fazla, hani, eee, dubleks evler, bahçeli evler, müstakil evler, vakit geçirilebilecek yerler çok. Yani arsaları çok fazla. Eee Bu şekilde.
Böyle iç içe yeni oluşturulan yaşam alanları şehrin gürültüsünden uzak, yüksek yerlerde oluyor. Toprakla haşır neşir oluyorsunuz. Betonarme yapı yapmak yasak. Onun dışında ahşap ya da konteyner tarzı tek ya da e, dubleks evlerde yapabiliyorsunuz.
Harikaymış.
Size ait oluyor. Devre mülk gibi düşünmeyin. Ömür boyu yaşıyorsunuz orada.
Neymiş ücreti? Nasıl bir
iki yüz metrekaresi bulunduğu lokasyona göre yüz otuz bin T L'den başlıyor.
Taksitli mi?
Peşin.
Peşin. O da bende yok şu anda.
<laughs> Peki, teşekkür mu?
Hı?
Hobi bahçesi.
Yok.
Duymadınız mı?
Duymadım. Nerede?
Kestel'de Ümit Alan'da iki yüz metrekarelik doğayla iç içe yaşam alanları yapıyoruz.
Evet.
Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz?
Hayır.
Neden? Doğayla iç içe yaşamak istemez misiniz?
Ne yapacağım artık? Kalmadı ki günümüz.
Ama var Kestel'de, Ümit Alan'da, Aksu'da.
Ama bizim günümüz kalmadı.
Öyle söylemeyin bey amcacığım.
Ne söyleyeyim?
Allah bilir. Ben hobi bahçeleri duydunuz mu?
Evet, duyduk. Son zamanlarda çok revaçta.
Anlatır mısınız?
Eee, işte yani insanlar sakinlik, dinginlik aramak için, işte toprakla uğraşmak için şehrin dışına çekiliyorlar. Tabii ama onlar da parası olan için, yani herkes için değil. Güzel güzel bir uğraş. Keşke herkesin imkânı olsa da herkes biraz kafa dinlemek için çekilse.
Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Bursa'da özellikle Kestel'de, Ümit Alan'da, Gölbaşı'nda.
Tabii ki yani güzel. İşlerden fırsat bulabilirsek çalışmaktan tabii ki gidilebilir, güzel.
Ben mi? Ben Erzurumlu.
Şimdi yönetmenimiz de Horasanlı, çok üzülecek. Hemşerim nasıl bilemez hobi bahçesini diye.
Ya o bahçesini biliyoruz canım. He.
İnsanların şehrin gürültüsünden kaçtıkları, şehirden uzak.
Evet. Sakin bir güzel yeşillik.
Süpersiniz.
Aynen.
İster miydiniz böyle bir yerde yaşamak?
Evet. Çok güzel olur.
Doğayla iç içe.
Evet. Doğadan kaçtık. Şimdi gene doğaya dönüyoruz.
Değil mi?
E, Evet.
Teşekkür.
Benim zaten küçük bir bahçem var. Orada s- Bur- Mudanya'da. İlgileniyorum zaten küçüklükten beri çift- çiftçilikle ilgileniyoruz. Seviyoruz yani.
Tavsiye eder misiniz?
Tabii ki. Herkese tavsiye ederiz.
Ekmeyi, biçmeyi, her şeyi çok severim.
Hobi bahçelerini duydunuz mu?
Duydum da yaş ilerlediği için kendi balkonumda veya annemin bahçesinde bir şeyler ekebiliyorum ama hani öyle büyük düşünemiyorum.
Böyle yaşam alanları oluşturulmaya başlandı. Tiny House yaşam köyleri diye geçiyor. Güvenilir alan, özellikle depremden sonra ve salgından sonra rağbet arttı bu yerlere. Böyle yerlerde yaşamak ister mi diye vatandaşlara sorular yöneltiyoruz.
Tabii ki yaşamak isterim. Tabii ki yaşamak isterim. Özellikle bu Keles'in üst tarafı.
Kestel'de.
Ke ha, Kestel'de. O tarafı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Teşekkür ederiz.
Ama
Yani birçok yerde olduğunu biliyorum.
Mesela
En son eee, şeye doğru, hmm, Özlü'ye doğru sağda vardı. Onun haricinde çok fazla bilmiyorum.
Kestel'de var, Ümit Alan, Gölbaşı, Aksu'da.
Tamam.
Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Şehrin gürültüsünden uzak.
Çok isterdim.
Eee, gidip yani, eee, gidip de aileyle birazcık zaman geçirmek. Evet, öyle o hobi bahçesine geçiyor.
Çay bahçesi.
Aynen, çay bahçesi, hobi bahçesi, aile.
Çay bahçesi.
Aileyle buluşmak, yani güzel vakit geçirmek. Yani sen istedin, bana geldi.
Peki, teşekkür. Doğayla, yeşillikle.
Herhalde yani. İstemez mi insan?
Hobi bahçesini duydunuz mu?
Evet. Evet, çok güzel oluyor öyle.
Bahçesini duydunuz mu efendim?
Duyduk.
Ne demek?
Eee, insanların gidip belirli bir sürelerini hobi bahçesinde ekip biçmek, değerlendirmek.
Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Şehrin gürültüsünden uzak.
Ya, şimdi toplum olarak, eee, ben kendi açımdan insanlarla yaşamaya alıştığım için çok sakin yaşamayı seviyorum ama belirli bir müddetten sonra o, eee, sıkmaya başlıyor. Ha, belirli bir süre.
Ama o da zaten kaçış yeri gibi düşünün.
Evet, aynen.
İki gün kalır geri dönersiniz yine.
Aynen. Tabii.
Orada da biliyorsunuz parsel parsel olduğu için komşuculuk da olmaya başladı. Hatta insanlar yabancı gelmesin diye birinci derece çekirdek ailesini, akrabalarını ya da iş arkadaşlarını getiriyorlar ki sosyalleşebilelim, piknik yapacak, işte toprağını ekip biçecek. Orada da sosyalleşebiliyorsunuz. Sadece şehirden biraz uzak oluyor.
İşte, yani, şehirde yaşamaya alışmış insan için biraz zor. Ha, seviyorum.
Sıkabilir. İki günlük tamam. Güzel. Ama daha sonra sıkılırız.
Ama isterdiniz değil mi yaşamayı?
Ya tabii öyle bir kafa dinlemeyi isteriz.
Eee, kiraladığımız bir arsa arazi üzerinde istediğimiz tarım ürünü yetiştirebilmek diye geliyor aklıma. Yani ben olsam öyle bir amaç için kullanırdım.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hobi bahçeleri insanların böyle günlük yaşamdaki stresinden kurtulmak amacıyla genellikle hafta sonları gidip e, kafasını dağıttığı, e, ektiği, biçtiği, bir şeyler yaptığı ortamlar.
Siz duymadınız galiba kaçtığınıza göre.
Kaçmadım, ben de duydum da. Kat
Size ne anımsatıyor hobi bahçesi?
Aynı şekilde insanların kafa dağıtmaya, stres atmak için hafta sonlarını değerlendirdiği, iş stresinden kurtulmak için yani ufak tefek hobi olarak kullandığı.
Peki Bursa'da nerede biliyor musunuz?
E, Bursa'da ne taraflar ya? Ya genelde benim gördüğüm ve bildiğim insanların ne taraflarda?
Benim bildiğim Yunuseli'de karşı Kestel tarafında.
Kestel taraflarında çok fazla,
<chuckles> Kestel taraflarında, evet.
çok da güzeller.
Bravo, bildiniz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ne kadar?